Fenerbahçe, Ganalı stoper Alexander Djiku'nun sözleşmesinin karşılıklı feshedildiğini T F F'ye bildirdi. Futbolcunun yeni adresi Rusya oldu. Fenerbahçe'de Alexander Djiku'yla yollar ayrıldı. Sarı lacivertliler, Ganalı stoperin sözleşmesinin karşılıklı anlaşılarak feshedildiğini Türkiye Futbol Federasyonu'na, T F F, bildirdi. iki bin yirmi üç yazında Fransa'nın Strasbourg takımından bedelsiz transfer edilen ve üç artı bir yıllık sözleşme imzalanan otuz bir yaşındaki futbolcunun bir sezon daha garanti sözleşmesi bulunuyordu. Yeni adresi Rusya, Djiku'nun Rusya ekiplerinden Spartak Moskova'ya imza atması bekleniyor. Kırmızı Beyazlılar bu yaz Beşiktaş'tan Gedson Fernandes'i kadrosuna katmış ve bu transfer için yirmi bir milyon euro artı yedi milyon euroluk şarta bağlı bir bonservis ödemesi yapmıştı.